Evet, bugün size mini, o- yeni çıkan oyuncu minişi tanıtacağım. Önce kutusunu tanıtayım. İşte ben çok sevimli bir kutusu var. Burada farklı dillerde oyuncu miniş yazıyor. Ee, burada da oyuncu minişin kendisi var. Ve malzemeleri. İşte burada da bu siteyi ziyaret edin. Farklı oyunlar falan var işte. Şimdi oyuncu miniş tanıtacağım. İşte oyuncu miniş. Çok tatlı bir miniş. Böyle hmm, kaniş. Buraları tüylü. Yeni çıkan minişler hep tüylü. Ağzı oynuyor. Kafasına bastırırsanız. Çok tatlı bir miniş. Pembe. Kuyruğu böyle. Ayakları çok sevimli. Küçük mavi bir kurdelesi var. Şimdi eşyalarını tanıtacağım. Böyle küçük bir terliği var. Turuncu. Böyle turuncu. Burada halat gibi bir şey var. Tasma galiba. Bilmiyorum. Burada haritası var. Yeşil. Ağzında tutabiliyor. Bunlar böyle. Bir de burada bir kemiği var. Beni izlemeye devam edin.